Yani şu an durumum iyi. Şu bulutlanmalar bak. Yani şu bulutlanma bakalım. Ha, batarya problem çıkarıyor. Evet. Yan geçişim devam ediyor. Harika bir orman örtüsü. Bu taraf toprağı nemli. Çünkü su kaynakları bu yüze bakıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hadi. Şu an tam rölenin altına geldim. Şu an tam rölenin altındayım. İlerleyişim güzel bir şekilde devam ediyor. Fakat bir sis manzarası var. Yani şimdi şu boğaza da az kaldı. Şu boğazın oradan dönüş yapacağım. Zirve şurada. Yukarı çıkacağız. Arka yüzden dolanıyor. Harika bir manzara var. İnşallah şarj güzel gider de.
Evet. İnşallah güzel çekim yapabilirim kapanmadan. Manzarayı görüyorsunuz değil mi? Harika. Çok şükür. Güneş aradan süzülüyor. Yani şu karşı yolu çıkacağım. Bir vatandaş var. Tedbirimi alsam iyi olacak. Selamünaleyküm. Evet. Yani artık en önemli kısım. Şu an tam rolenin altından geçiyorum. Hayvan sürüleri var gene.
Gördüğünüz gibi. Bunları geçen sene de görüyoruz. Şurada role tam bunun üzerinde. Ben şimdi şuradan şu boğumun olduğu yere geçeceğim. İşte burada hayvanlardan güzel geçmem gerekiyor. İnşallah ürkütmem onları. Hala ters bir hareket yaparlarsa sağdan uçurumdan aşağı atabilirler beni. Kaçma, kaçma, kaçma. Kaçma. Harikasınız, harikasınız, harikasınız. Evet, bura hayvanların yatağı olmuş. Şurada vites değiştirsem olacak çünkü bundan sonrası yokuş. Evet, vites değişti. Şu an işler biraz daha düzgün gitmeye başladı. Harika manzaralardan geçiyorum. Şu an demircilerin üzerine geldim. Şu böyle bir dere yatağı. Şurada bir çoban var. Hayvanlar gidiyor yukarı doğru. O da başındaki herhalde. Her gün buraya geliyordur.